Havalimanlarında maymun çiçeği konusunda endişelenmeyi bırakın. İstanbul, her şeyi kontrol altında tutuyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün maymun çiçeği, çiçeği hastalığını küresel sağlık acil durumu ilan etmesi üzerine İstanbul Havalimanı önlemlerini artırdı. Özellikle Demokratik Kongo Cumhuriyeti olmak üzere on bir Afrika ülkesinden gelen uçuşlar sıkı bir şekilde denetleniyor. İstanbul Havalimanı Başhekimi Doktor Aykut Yener Kavak, Türkiye'de şu ana kadar herhangi bir vaka tespit edilmediğini bizlere bildiriyor. Yüksek riskli ülkelerden gelen yolcular yakından takip ediliyor ve şüpheli vakalar için izolasyon odaları hazır. Sağlık yetkilileri, havalimanı yönetimi ve havayolu şirketleriyle yapılan kapsamlı bir toplantıda, personel için önleyici tedbirler ve yönergeler belirlendi. Artan farkındalığa rağmen, Doktor Kavak mevcut protokollerin ötesinde ek önlem alınmadığını doğruluyor. Yani, bir dahaki sefere İstanbul'dan uçarken, durumun kontrol altında olduğunu bilin. Bilgili kalın, güvende kalın.